Merhabalar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. İnşallah sesim güzel geliyordur. Dostlar bayağıdır video gelmiyor. Bana da yorumlarda soruyorsunuz abi işte aynayı nereden aldın? Ne bileyim koltuğu nasıl yaptın? Nereden aldın koltuğu? Kilit damper nereden aldın diye soruyordunuz. Ben de bu videoda göstereyim dedim. Şimdi dostlar ilk olarak benim scooter'ın frenler sıkıntıydı. Ben şunları dışarıdan takmışım. Frenler tutmuyordu. Scooter of Life'a gittim. Biliyorsunuz Maltepe'ye taşındı. Sağ olsunlar iyi ilgilendiler. Şunlardan yaptırdım arkaya. Bir denemek için yaptırdım. Bir de öne yaptıracağım. Çünkü geçen hatırlarsanız şu kısmı vurmuştum. Hala orası öyle. Kapağı satılmıyormuş herhalde. Komple sinyalle beraber satılıyormuş. Sinyal çalışıyor da bana kapak lazım. Bulamadım onu. Şimdi dostlar bakın koltuk bu şekilde. Hepsinin linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Ha şöyle bir şey var. Mesela şunu Scooter of Life'tan aldım. Onu koyamayacağım maalesef. Şimdi en baştan başlayalım. Dostlar bu ne deniyor buna? Motor takozu mu deniyor? Öyle bir şey bak burada. Hani bir tık çıkıntılı böyle. Önce buna vuruyor. Alüminyum zaten. Scooter of Life'tan aldım bunu. Aynı şekilde orada da bir tane var. Koltuk. Bunun linkini koyacağım aşağı. Sadece koltuğunkini koyacağım çünkü şunların hepsini kendimiz yaptık. Kaynattık. Babam yaptı. Sonra bakın bu kilidi soruyordunuz. Bu kilit. Hatta şurasında ışığı da var gece için. Şöyle bastığımızda şuradan bir mavi ışık çıkartıyor geceleri için. Onun haricinde kaskımız zaten biliyorsunuz. Sonra bak kaskı burada tutması için bir şey var. Bunu kilitliyoruz böyle. Tabi kaskın şeyini kesip onu alırlar. Orası ayrı da bakın bu olması lazım aynen. Böyle kilitliyor, bu buradan çıkmıyor. Hani böyle bir yere gittiğim zaman böyle kilitliyorum. Şimdi açayım da. Sonra dostlar bakın. Anca bunu size gece gösterebilirim de bakayım şu karşıdan gözüküyor mu? Aynen bakın bak karşıda hafiften belli oluyor, görüyor musunuz? İşte ışık yaptım dostlar. Onu da göstereceğim. Burada telefon tutacağı var. Bu video şey gibi düşünün. rx6 aksesuar gibi düşünebilirsiniz. Sonra damperimiz var. Bunu da Scooter of Life taşınmadan önce almıştım. Ama sadece bu demirini ondan aldım. Damperi kendim aldım. Linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Sonra dostlar bakın şöyle ışık yaptım. İki tane. Bunları Temu'dan aldım. Bunların da linkini koyarım. Hatta şuradan bir açayım. Bakın. Ona da şöyle yaptım. Hatta dur şöyle arkadan doğru göstereyim. Bakın kablosunun biri buradan giriyor, biri buradan geliyor. Şöyle arkadan doğru buralara makaronla beraber şuraya bir spiral boru koydum. İçine giriyor. Şunu yakmadım. Normalde yakıp biraz daha böyle şey oluyor. Büzüşüyor da. Çakmak eridi. Uğraşmadım ben de. Şöyle yaptım. Bir şeyde de göstereyim de. İnşallah sesim de alıyordur. Dışarıdayım. Bir yandan da araba sesleri geliyor. Onları çok almıyordur diye düşünüyorum. Bir de buradan geliyor böyle. Hatta içini göstereyim. İçeride 12 volt akü aldım.
Zaten okullarda da gösterirler, böyle ufak pil bağlantısı şeklinde yaptım. Bakın akümüz de burada. Akünün linkini de koyacağım. Artı eksisine bağladım. Anahtarı da bağladım. Anahtar şöyle söyleyeyim, bir tanesini ben Temu'dan çok önce almıştım. 13x Plus için ta rx6 almadan önce, aylar evvel, belki sene olacak. Sonra bir tanesini de yeni aldım. Bunu alırken de anahtarlı aldım. Baktım anahtarlar çok pahalı. Bu dandirik bir şeye baktığımızda ama çok iyi bir şey değil. Ama iş yapıyor. Benim işimi görüyor. Hatta bak şöyle tekrar göstereyim. Normalde bunun böyle çakar modu da var da ben onun bağlantısını yapmadığımı bilmediğim için şu tuş boşta. Şu tuş boşta, hiçbir işe yaramıyor. Sadece aç kapa, o kadar. Şu tuşta normalde çakar falan yapıyor da. Dediğim gibi benim bilgim yok o konuda. Sonra böyle pompa falan da almıştım da onları da şu an yanıma koymadım. Bakın burada çocuk gidonu da var. Hepsinin linkine koyacağım ama pompanın falan linkini de bulabilirsem onları da koyarım. Şimdi bir yolculuğa çıkacağım. İşlerim var, hem de böyle bir vlog tarzında da olsun dedim. Ben şunları özet geçtim, soruyorsunuz. İşte aynaları da bak söylemeyi unuttum. Çünkü en çok aynalar soruluyor. Dostlar aynalar bu şekilde. Bakın buraya sıkıyorsunuz ama ben çok sıktım ama gene böyle oynuyor. Yolda giderken pek bir şey olmuyor da ben scooter'ın üstüne branda örtüyorum. Bakın branda dedim, aklıma geldi. Branda da aldım. Scooter artık çok ağırlaştı. Eve koymak da zor oluyor. Kilitliyorum ben de dışarı üstüne branda örterek. Onun da videosunu veyahut da fotoğrafını en son koyarım. İşim bitince zaten brandayla örteceğim üstüne. Hem toz olmasın hem yağmur mağmur yağıyor, arada değişiyor. Ha dur, çantayı unuttuk lan. Lan var ya, her şeyi unutuyorum ha. Dostlar çanta aldım Amazon'dan. Açalım hatta şunun içini. Burada USB aparatlı. Onu da deneyeceğim. Hiç denememiştim. Telefon takacağım. Şarjım bitip bitip duruyor telefonum. Hatta şunları da alayım. Ha bak, hatta bu kilit de var bak. Bunu da unuttuk. Bakın çantanın içi bu şekilde. Birkaç bölmesi var. Şunu da şöyle koyayım. Bakın bak bu kilit de var. Alarmlı disk kilidi. Bunun da linkini koyacağım. Hatta şöyle göstereyim size nasıl çalıştığını. Bakın buradan diske takıyorsunuz. Şimdi nerede benim anahtarımı da alayım mı? Şimdi ötecek, çok ötecek hem de. Şimdi çok ötmeden bakın. Şimdi hani bunu kıpırdattı mı varsay teker, çünkü zaten kilitlenecek ki bu. Şunu kıpırdattı mı varsay. Ötsene lan. Birkaç gün yağmurda kaldı ama ötüyor normalde biraz kıpırdatınca. Neyse açmayı deneyeyim. Açmayı deneyince de şey yapıyor. Allah Allah lan, bozduk mu lan? Videoda niye böyle oluyor? Dur deneyeceğim, anasını satayım. <laughs> Ayar etti beni. Allah Allah. Normalde ötüyordu dostlar. Onu öten şeyini videosunu çekersem gösteririm. Daha yeni geldim spordan, orada ötüyordu 2 saat. Bak beni videoda şey yapıyorsun, ayıp ediyorsun ha. Niye öyle yaptın sen şimdi? Dostlar şunu bir daha deneyeyim dedim, bakayım. Ha bakın böyle ötüyor. Bakın şimdi birazdan fi yapacak. Heh. İşte göstermek istediğim de buydu.
Dostlar bir de böyle branda aldım. Şu an telefonla çekiliyorum. Görüntü ve ses kötü olabilir. Bir de böyle bir branda aldım dostlar. Brandayı örtüyorum. Üstüne yağmur falan oldu mu akıp gidiyor yani. Scooter'a gelmiyor. Şöyle gösterecek olursam akıp gidiyor. Bunun da linkini koyarım. Bir tane daha almıştım da. Bakın şurada Temu'dan o yırtıldı. O dandikmiş zaten, incecik bir şeydi. Hem bunun şöyle kancalısı da var alttan bağlamalı. Çünkü ben Temu'nunkini kullandım. Rüzgar fırtınalı böyle rüzgarlı bir yağmurlu havada açılmış, hep su girmişti içine. Bezlerle suyunu alıyordum. Yani branda da böyle. Şimdi dostlar yola koyulduk. Şimdi yolculuğumuzu yapalım. Şimdi yolculuğumuza başlayalım. Ha, vizör açık ya, iyi rüzgar vuruyor. Şimdi arkadaşlar aksesuarları tanıttık. Bana soruyordunuz açıklamalar kısmına. Çoğunu zaten Temu'dan aldım. Onların linkini de koyacağım. Ama bak şöyle bir şey var, hani çoğunu bayağı bir önce aldım. Hani fiyatları uygunken bekledim vesaire. Şimdi belki fiyatı artmıştır, belki satıştan kalkmıştır, bir şey diyemem. Hani alternatif link bulursam koyarım. Şunu da söyleyeyim. Belki neyle çekiyorsun, neyle kayıt alıyorsun diye de soruyorlardır. Hacı bu sinyal vermiş de ben görmedim. Neredeyse çarpıyorduk arabaya lan. Vallahi hiç görmedim ha sinyal verdiğini. İşte dikkatli olacağız. Aralara çok dalmayacağız. Şu müsait bir yerde vizörü de kapatmam lazım ya. Rüzgar çok yapıyor. Belki sese etki yapıyordur. Ya şeye bakıyorum. İnşallah GoPro'da yapmıyordur. Hani şu an mono ses çekiyor ya. Ona bakıyorum. Telefondan, hani GoPro'da telefonda denedim. Mono değil. GoPro'da denedim. Telefondan izliyorum kaydı, bilgisayarla uğraşmayayım vakit kaybettiriyor diye. Onda da değil. Hani stereo olarak çalışıyor. Ben anlamadım o işi. Şurada bir saniye durayım. Arkaya baktık kimse yok. Hem şu vizörü kapatayım. Dışarıdan şeye gelmesin. Şunu da ortalayalım. Sahil yolundan gideceğim. E5 yasak çünkü.
Arkada araçlar çok. Bir yandan da aynadan bakıyorum böyle arabalara, siz de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ya ben geçenlerde lastik patlamıştı. Şunu da hatta çift motoru alayım. Şarjımız da şu an 60 voltaj. Gitgide düşüyor, çoğalıyor. Kimse yok. Ben soldan doğru gideceğim. Bakın şu an 46 gidiyorum. Google'dan da 49 oldu. 49 50 gidiyorum, 45 gözüküyor. Hani haritaların konumundan da. Arabaya çarpacağız. Ha, adam da hiç takmıyor bizi. Sola geçecektim. Solda da motor var diye geçemedim şimdi sakatlık çıkmasın diye. Zaten video başlar başlamaz arabaya giriyorduk neredeyse. Böyle bazen gidiyorum diye böyle eğiliyorum. Kamerayı gömüyorum. Kusura bakmayın. Ha, bu arada arkadaşın teki demişti bana biraz daha geniş açıyla çekebilir misin diye. İleride bir yerde ona da bakalım. Sen düz mü gideceksin? Ne gideceksin sen? Düz gidecekmiş. Sağ serbest mi? Serbest. Buradan kaptıra kaptıra gideceğiz. Biraz daha geniş açıyı alırım. Birazdan bir müsaitlik bulayım, ona bir bakayım hatta. Daha geniş açı çekersen güzel olur dedi de ben geniş açıyı alınca görüntü bozuluyor diye biliyorum. Oo, motorcu görüyor musun? Aralardan zın zın geçiyor. Ben sakin gideceğim abi kendi halimde. Çünkü sıkıntı ya. Son zamanlarda da çok görüyorum böyle motor kazaları. Motovloglara falan bakıyorum, hoşuma gidiyor. Böyle denk geliyor falan. Benim vaktim olmuyor dostlar. Vaktim olsa böyle hep gezip tozup sizlere böyle güzel videolar çıkartmak isterim. Ama dediğim gibi vaktim olmuyor. İş, ev, zayıflayayım diye spor. Arada bizim çocuklarla halı saha. Halı saha videosu da çektim de ben çekmedim. Yani ben oynamayı çok bilmediğim için. Arkadaş var Naim diye, Osimhen Naim diyoruz ona biz. Hatta beraber videomuz da var. Lastik patladı diye lastiğimi patlattıydı bu RX6'nın. Ne güzel geziyorduk. Oturduk falan, Beşiktaş Galatasaray maçını izliyoruz. Beşiktaş da yendi mi? Öyle bir şey oldu. Lan bir baktık lastik patlamış. Ben ne yapacağım? Buradan sola döneceğim. Arkam boş. Ha, zaten soldaymış lan sinyal.
Ben geçeyim de şu arabalar gelmeden. Ben şunu da söyleyeyim. Dostlar geçen benim vidalar eksikti. Bu zeminin yalama olmuştu. Cıvatacıdan vida aldım. Hazır dedim almışken kontrol edeyim. Damperin vidalarına kadar birçok vida gevşemiş. Hem de öyle böyle değil. Hani dostlar bu tarz scooterlar, şimdi marka vermeyeceğim. Belki bu marka özeldir. Belki genelinde öyledir. Çünkü ben onvo haricinde kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Yani ne söylemiş olsam yalan konuşmuş olurum. O yüzden bayağı bir civata şeydi. Gevşemişti. Hani scooter'a binmeden mesela ben gidon katlamasını sıkıyorum, hani kontrol ediyorum. Gidon katlanmasın ben giderken falan diye. Ek olarak ara ara hep yapamasam da normalde yapmamız lazım. Şey gibi düşün işte, mesela uzun yolculuğa çıkacaksın, arabanın suyunu yağını kontrol ediyorsun ya. Uf, biraz sert girdim. İşte böyle çukurlar olunca o civatalar gevşiyor. Uf, burada soğuk esti ha. Arkam müsait mi? Benim müsait. Şu yola çıkacağım ya. Her taraf çukur kenarlarda. Şarjımız da 58. Bizi götür getir ya. Gideceğimiz yer zaten çok uzak değil. O bakımdan sıkıntı olmayacak. Ha, konumuza gelelim. Aynı arabalardaki yağ su mantığı. Ben ne yapacağım? Buradan sola dönecekmişim. Arkadan araç geliyor mu? Gelmiyor. Değil mi lan buradan? Aynen. Yağ su mantığı gibi civataları kontrol edin. Bakın çukurlara giriyoruz falan filan. Bunlar gevşiyor. Bazı vidalarda çok sıkamıyorsunuz. Hani hem kırılma olasılığı var. Hani kırılıp içinde kalma olasılığı var. Ben öyle dostlar. Bu arada kaç kilo? 298 kilometre olmuş. Neredeyse 300 kilometre olacak. Zaten biz git gel yapana kadar 300 bile geçecek o. 300 kilometre oldu. Hani şöyle bir 300 kilometrelik değerlendirme yaparsam memnunum. Ya ilk başta bu dampersiz düştüm ya ben. Aldığıma pişman oldum. Yalan yok. Ha dedim motor mu alsaydım keşke falan filan diye çok söyledim kendi kendime. Dedim motor alsaydım keşke diye. Ama işte ona ehliyet, mehliyet, plaka, sigorta olunca bunda öyle bir şey yok ya. Dikkatli olacaksınız işte. Motor tabii buna göre bir tıkçık daha şey. Güvenli desem aslında çok da güvenliğe girmiyor ha. Çünkü motora binince bir hız yapıyorsunuz. Bunun zaten gideceği belli. Gerçi hızlı scooterlar da var. Yaz geldi. Artık insanlar scooter almaya başlar. rx6 soruyorlar bana. Abi link at, abi link at diye. Dostlar ben alalı 9 ay olacak. Son taksidimi ödeyeceğim hatta. Ya ödedim ya ödeyeceğim. İkisinden biri.
Hani 9. taksidimi ödeyeceğim. Ben 8 ay oldu zaten, ilk alınca ödüyoruz. Taksitle almıştım ben. Link yok. İnternetten baktım ben, geçenlerde sordular. Bir ay veyahut da 3 hafta 2 hafta olmuştur. Sordular bana. İşte abi bu arada kayıtta mı? Kayıtta, tamam. Ya işte abi rx6 alacağız, internette bulamıyoruz ya. Ben de baktım yoktu lan kendi sitesinde dahil Onvo'nun. Açıkçası ben de bulamadım. Hani onun için bilmiyorum artık ne yaptılar ne ettiler. Şimdi yedek parça kısmına giriyorum. RX5'in bir sürü var. RX4 yeni çıktı. RX4'ün bir sürü var ama RX6'nın 2-3 tane yedek parça koymuşlar. Hani scooter'ı güncelleyecekler mi? Şeyden mi kaldıracaklar? Anlamadım ben bir türlü. Şimdi konuma göre baktığımızda tamam, konuma göre gidelim ya. Hiç ara sokaklarla falan çok da uğraşmayalım. Bakayım, araba yok. Araba yok, yapıştır. Hani onun için bir şey diyemeyeceğim. Bana soruyorsunuz, benim linkte yok. Satıştan kalkmış. Zaten alalı da bayağı olmuş, dediğim gibi 8-9 ay olmuştu. Satıştan kalkmış. Onun için çok da bir şey söyleyemiyorum dostlar. Yani ne söylesem boş yani. Scooter işte abi RX5 mi, RX4 mü, rx6 mı diye soruyorsunuz. Dostlar şimdi ben aynı şeyi cevap veriyorum habire sizlere. RX4 kullanmadım. RX5 de kullanmadım. 13x Plus, bir de rx6, bir de şimdi 13x Plus'ın yenisi çıktı. Ben geçen yanlış bak hatırlamıyorsam. Gerçi 13x Plus görmedim de bu yeni 12x Plus'ları gördüm. Onun mesela gaz pedalı şurada değil de, şu elimden gösteriyorum inşallah gözüküyor da, şurada değil de şuradaydı böyle. Garip bir gaz pedalı vardı. O RX5'te de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ekran mantığı vardı. Bir de benim şu hani pardon korna sinyal falan şey var ya, aynısı vardı. Koymuşlar. Güzel olmuş o turbo murbo, bilmiyorum şimdi bak güzel olmuş diyorum ya, ben kullanmadım. Hani RX5 kullanmadığım için, RX4 kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Ama bak şu güzel. Mesela benim scooter ağır. Muhtemelen RX5 pardon RX4 de ağırdır. Onun bataryası çıkıyor. Bak o güzel işte abi. Bataryayı çıkartacaksın. Yani scooter'ını güzel bir yere hani yukarı ne bileyim işte üst katlarda oturuyorsunuz, asansör koyması zor falan oluyorsa veyahut da örnek vereyim garajın vardır. Sitede oturuyorsundur vesaire vesaire. Koy garajına scooter'ı. Al bataryasını götür eve. Hatta imkanın varsa bir tane daha batarya al, mis gibi. Normalde ne yapıyorlar? Ek batarya yapıyorlar. Hani o açıyorlar mesela senin scooter'ının tablasını, oradan ek bağlantı yapıyorlar falan filan. Abi iki tane batarya al, kapağı açılıyor yukarı doğru. Takıyorsun. Mis gibi. Ha, şöyle bir şey var. Mesela ben koltuklu kullanmayı seviyorum. Bana diyorlar niye işte koltuklu kullanıyorsun falan filan vesaire. Dostlar ben böyle oturarak daha güvenli buluyorum. Daha geçen spora gitmiştim, bir baktım yağmur yağmış.
Lan yavaş gidiyorum yağmurda. Tek çeker gidiyorum çünkü ön pati attığı an düşeceğim. Hafiften frene bir basıyorum, kayıyor böyle. Bir, hani arka taraf yılan yapıyor. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bakın sizi nereye getireceğim. Ben burada düşmüştüm. Gece işte akşam 8-9 gibi Seço ben Emir geziyoruz. Tam burada ha. Buradan aşağı iniyoruz. Lan baktım Emir ışık açtı. Bak tam buradan aşağı iniyoruz. Emir burada ışık açtı. Lan dedim ben de ışık açayım. Elimden yetişemedim bak anlık. Hafiften fren sıka sıka gidiyorum ha. Böyle hafiften fren sıka sıka gidiyorum. Elimi şöyle kameradan göstereyim bak. Elimi şöyle ışığa bastım, bir anda kendimi yerde buldum. Bakın böyle sağdan gidiyordum, bir kalktım scooter o karşı kaldırıma vurmuş. Ben ortadayım. Dibimde hemen taksi var, durmuş taksi, Allah'tan ezmedi beni. Ama Allah razı olsun insanlar, benim arkadaşlar da vardı zaten yanında. Buradaki insanlar da geldi. Ben ayağa kalktım. Ben daha var ya scooteri yeni aldım. Daha 10 kilometre olmadı. İlk sürüşüm ilk. Ben biraz yolda bastım. Tek çekerde turbo yemedi. 51'i falan gördüm ama böyle gidon nasıl yalpa yapıyor. Geçenlerde Murat abiyle bir video çekmiştik Kadıköy'de. Aynı onun gibi lan nasıl yalpa yapıyor. Binesim kaçıyordu resmen böyle. Hani binesim kaçıyordu. Aynı şekil o da öyle. Şimdi burada motor yeri nerede? Nerede? Buralara bir yere de bağlayabilirim de. Şu ileride bir yerde motor yeri vardı ama benim işte oraya girmem scooterla muhtemelen yasak. Ne yapalım, ne yapalım? İşte bir düştüm, Allah'tan sağ olsun. Orada insanlar hastaneye götürelim falan filan dedi. Ben scooter'ın yanına bir gittim. Abi başım bir döndü. Baktım scooter'a, çocuğun biri kaldırmış dedi abi bir şey yok. Ondan sonra Allah'tan dedim bir şey olmadı scooter'a. Sonra var ya gözüm karardı bir anda. Neyse dostlar ben kaydı kapatayım. Buralarda bir yerde bir şunu bağlayacak yer bulayım. Kilitten bağlayacağım. Çalınmasın vesaire diye. Hava da yağacak gibi ha. Vallahi hiç bakmadım hava durumuna. Bulutlar bir geliyor bir gidiyor, bir şey oluyor. Bunu ben kapalı bir yer var mı buralarda? Neyse yağmur yağarsa kaçacağız artık. Döneceğiz geri, yapacak bir şey yok. Zaten buradaki mağazalar hep açık. Tuzla Viaport Marina'ya geldim. Şimdilik görüşürüz dostlar.
Dostlar şunu da göstereyim. Diğer taraftan girdim girişten. 8 kilometre yapmışız. 60 voltta mıydık? 61 voltta mı neydik? 8 kilometre yapmışız. 59 volta düşmüşüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza da abone olursanız mutlu oluruz dostlar. Bay bay.